Girişim finansmanı konumuzun en son alt başlığı ise işletme sermayesi yönetimi. İşletme sermayesi yönetiminin işletmeler ya da girişimciler için e, önemli olan unsurlardan birisi e, işletmenin kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilme gücü dönen varlıkların etkin kullanımına bağlıdır. İşletmenin kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilme gücü, işletmeler eğer almış olduğu kısa vadeli borçlarını zamanında ödeyemezlerse iflas etme riskiyle karşı karşıya kalmaktadırlar. Bu borçlar da vade kaynak yapısı uyumundan hareketle dönen varlıklar grubundaki nakit, nakit benzerleri, alacakların tahsil edilmesi ya da stokların satılarak e, nakde çevrilmesiyle ödeneceği için işletme sermayesi özellikle e, yeni girişimci arkadaşlarımıza ya da işletmelerde operasyonda önemli bir e, zamanını da alacağı için önem arz etmiyor. İşletme faaliyetlerinin devam ettirilmesi için kullanılan ve kısa sürede paraya çevrilme özelliği bulunan bu varlıklara işletme sermayesi diyoruz. İşletme sermayesi literatürde çalışma sermayesi ya da döner sermaye olarak da adlandırılıyor. Diğer işletme sermayesi unsurları ise başta nakit ve nakit benzerleri, daha sonra bu nakit ham maddeye çevrilerek ve bu ham madde üretilip e, mamule çevrilerek stoklar adıyla anılıyor. Stoklar satılarak bir kısmı yine nakde dönerken diğer taraftan e, alacaklara, vadeli satışlarda alacaklar da yine işletme sermayesi unsurlarını oluşturmaktadır. İşletme sermayesinin finanslama stratejileri dengeli, ihtiyatlı ve atılgan finanslama strateji olarak karşımıza çıkmaktadır. İşletme sermayesinin finansmanında çeşitli stratejilerden birisi olan e, işletme sermayesi sürekli gösteren kısmının ve duran varlıkların uzun vadeli kaynaklarla sadece dalgalanma gösteren kısmının e, kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edilmesi dengeli işletme sermaye, işlet, dengeli finanslama stratejisi ise iken ihtiyatlı finanslama strateji firmanın sahip olduğu sabit varlıklar ve işletme sermayesi uzun vadeli kaynaklarla finanse ediliyorsa burada ihtiyatlı bir finanslama stratejisinden bahsediyoruz. Atılgan finanslama stratejisinde ise sabit varlıklar uzun vadeli kaynaklarla e, finanse edilirken sürekli işletme sermayesi ve dalgalı işletme sermayesi kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse ediyorsa buna da atılgan finanslama stratejisi e, diyoruz. Bu stratejilerden birini seçmeniz firmanızın değerini artırması açısından önem arz ediyor. Fakat burada unutulmaması gereken bir nokta, atılgan finanslama stratejisi firmanızın karlılığını ve değerini artırırken firmanızı daha riskli bir pozisyona da sokabileceğini unutmamak gerekiyor. İhtiyatlı finanslama stratejisinde karlılığınız azalıp likiditeniz çoğaldığı zaman da riskiniz azalıyor. Fakat bu da alternatif bir kar e, menkul kıymetlerinin yararlanılmasıyla alternatif kar elde edilmesi olanağını da elimizden almış oluyor. İşletmenin işletme sermayesi etki eden faktörleri işletmenin tipi ya da faaliyet konusu büyüklüğüdür. İşletme ile ilgili faktörler. E, dönem varlıklarının devir hızı, nakit devir hızı, alacak devir hızıdır. Diğer taraftan tedarik, satış ve likidite durumları ile ilgili işletme içi faktörler işletme sermayenizi etkilerken işletme dışı faktörler de vergi uygulamaları, yatırım teşvik tedbirleri, enflasyon, konjektürel değişmeler, teknolojik değişmeler ve finans kuruluşlarının gelişmişlik düzeyi olarak karşımıza çıkıyor. İşletme sermayesinin yetersizliğinin analiz edilmesi bizim için çok önemli konulardan birisidir. Yetersiz olmasının belirtileri net işletme sermayesi olmaması ya da negatif olması, borçların zamanında ödenmesinde güçlük çekilmesi, ham madde stoklarının üretim ihtiyacını, mamul stoklarının ise müşteri taleplerini karşılamaya yetmemesi, müşterilere uygun vadenin tanınamaması, çevre şartlarındaki değişimlere işletmenin ayak uyduramaması gibi unsurlar yetersizliğin, işletme sermayesi yetersizliğin başlıca nedenler arasında gösterilmektedir. Çok teşekkür ederiz.